Merhaba arkadaşlar. Hücre organellerinden bahsettik. Endoplazmik retikulum, Golgi, lizozom ve sırada hücre iskeletiyle devam edelim. Zarsız bir organel olduğunu söyleyeceğiz. Ribozom ve hücre iskeleti zarsız organellerimizdir. Aktin iplikler, ara iplikler veya mikrotübüller şeklinde ifade edebiliriz. Yani aktin filamanlar, ara filamanlar veya mikrotübüller şeklinde bunları söyleyebiliriz. Hücre iskeleti nedir veya hücrenin içerisinde ipliksi bileşenler var mıdır, nelerdir? Tüm okaryot hücrelerde proteinlerden oluşmuş ipliksi yapılar vardır. Protein filamanlar, buna hücre iskeleti denir. Hücre iskeleti hücre için yapısal bir çevre oluşturur. Yani organellerin ve plazma zarının birbiriyle bağlanmasını sağlar. Hücreye desteklik görür. Görevlerine bakacak olursak hücre şeklini oluşturur, sitoplazmayı organize eder, hücrenin hareketini gerçekleştirir, hücre içinde organellerin yer değiştirmesini, organellerin taşınmasını yapar. Kromozomların hareketiyle alakalı da yine bu hücre iskeleti bileşenleri, aktin filamanlar, ara filamanlar ve mikrotübüller bu işlerde görev alırlar. Genel olarak hücre iskeleti bileşenleri bu görevleri yapıyorlar. Elektron mikroskopik görüntülerde baktığınız zaman ok ile gösterilen bölgeler işte bu hücre iskeleti bileşenlerini vurgulamaktadır. Üç tip hücre iskeleti karşımıza geliyor demiştik. Aktin filamanlar, ara filamanlar ve mikrotübüller. Yeşil ile gösterilen, yeşil floresan ile boyalı olan kısımlara baktığınızda hücre zarının hemen altında yoğun ama hücrenin içerisinde de karşınıza çıkan karmaşık bir ağ sistemi, aktin iplik sistemi, aktin filaman sistemi karşımıza gelmekte. Kırmızıyla mitokondrileri boyamışız, çekirdeği de mavi floresan boya ile boyamaya çalışmışız. Burada bizim istediğimiz kısım ne? Aktin filamanları hücrenin neresinde bulunuyor, nasıl görünüyor? Şimdi genel bir özet halinde bunları geçelim. Aktin filamanlar mikrofilaman olarak da tanımlanıyor. Ara filamanlar ve mikrotübüller. Tüm bunların hepsini ayrıntılı ve uzun uzun anlatacağız. Dersimizin başında bir kısa özet halinde bunları verelim. Tesbih taneleri gibi, boncuk gibi dizilmiş olan ve sarmal yapmış olan ipliksi ince yapılar. Çapları altı nanometre çapında küçük iplikler, mikrofilamanlar. Ara filamanlar kısmen orta büyüklükte sekiz nanometre büyüklüğünde ve birden fazla protein halat şeklinde birbirine bağlanmış. Veya bakıyorsunuz içi boş bir silindir şeklinde tübülin denilen proteinler burada içi boş kanalcık borular, kanallar şeklinde dizilip yirmi nanometrelik bir tüpçük, kanalcık, borucuk sistemi oluşturabiliyorlar. Bunların yapı taşları da birbirinden farklı. Şimdi bunların her birisi bir protein. Aktin filamanları G-aktin proteininden meydana geliyor. Bir tespih tanesi düşünebilirsiniz. Her bir taneyi G-aktin proteini diyebilirsiniz. Buna monomer diyoruz. Bu taneler birleşip bir araya geldiklerinde polimerize olduklarında G değil F aktin. G globüler demek, yuvarlak protein demek. F ise fibriller, filamentoz, ipliksi aktin demek.
Ama yapı taşını oluşturan temel protein bir tane aktin. Burada ara filamanlarda çok sayıda protein bu yapı taşını oluşturmak için katılıyorlar ve sarmal halat şeklinde bir dayanıklı sağlam iplik meydana getiriyorlar. Mikrotübüllerde ise tübülin proteinleri farklı özellikler arz etmekle iki temel protein diyebiliriz. Tübülin monomerleri birleşerek kompleks polimerize olmuş mikrotübülleri meydana getiriyorlar. İnce esnek filament yapılardır aktin filamanları. İçlerinde en güçlü, sağlam ve stabil özelliğe, dayanıklı özelliğine sahip olan ara filamanları. Mikrotübüller ise her an yıkılıp yerine yenisi yapılıyor. Dinamik bir yapı sergiliyorlar. Aktin filamanlarıyla ilişkili proteinler var. Aktin ilişkili proteinler. Bunlara bakacağız. Aktin bağlayıcı proteinler. Demetleyebiliyor, çapraz bağlayabiliyor veya motor fonksiyon ile ilişkili olabiliyor. Aynı şekilde ara filamanlarla ilişkili olan proteinler var ki ara filamanlar nerelere nasıl bağlanıyor? Bunlara bakıp inceleyeceğiz. Bir de mikrotübül ile ilişkili proteinlerimiz var. Bunlara bakacağız. Tabii hücre içerisindeki lokalizasyonları, yerleşimleri ve görevleri de birbirinden farklılık arz ediyor. Mikrovirüsler ve plazma zarının altında daha çok aktin filamanlar karşımıza gelmekte. Kromozomların çekilmesi, sentriol, sentrozom, mitoz mekiği gibi yerlerde mikrotübüller karşımıza geliyor. Mikrotübüller bir de hücre hareketi, silyum gibi yerlerde karşımıza gelebilecek yapılar arasında. Şimdi dedik bunları tekrar biraz açalım. Aktin filamanları nedir? Hücrede en çok bulunan protein aktin proteinidir. Adam bin dokuz yüz kırkta bir tane kas hücresi almış, proteinini incelemiş. Hücre proteinlerin yüzde yirmisini aktin meydana getirmiş. Tamam, kas zaten kasılmaya özgü ve yoğun olarak daha fazla aktin içerdiğini biliyoruz. Bunu diğer hücreler için denemişler. Diğer hücrelerde de kas değil, kas olmayan diğer hücrelerde de en fazla protein olarak karşımıza çıkıyor. Total protein ağırlığının yüzde onu civarında bir bölümü aktin proteininden oluşuyor. Yani hem kas hem de diğer tüm hücrelerde aktin proteini, aktin filamanlar en fazla bulunan proteinler. Yani önemini buradan anlayabilirsiniz bu aktin filamanların, ipliklerin yapılarını. Memelilerde altı tane farklı gen tanımlanmış bunun için. Bunlardan dört tanesi kas hücrelerinde, kas hücreleri için aktin protein üretiyor. İki tanesi de kasın dışındaki diğer hücrelerde aktin üreten gen bölgeleri. Bu aktin proteinleri filamanlar oluşturulabilir. İpliksi yapılar oluşturmak üzere polimerize olabilirler. Bunları yaparken de yardımcı proteinlere ihtiyacımız var. Aktin bağlayan proteinlere bu anlamda yardımcı proteinler diyoruz. Aktin filamanlar ne işe yarıyor? Şöyle ipliksi yapılar baktığınız zaman bu iplikler ne işe yarıyor? Hücreye Ve hücre zarına mekanik destek veriyor. Hücre şeklini belirliyor. Hücre hareketiyle alakalı tüm olaylara katılıyor. Hücre hareketinden kastımız hücrenin bir yerden başka bir yere göç etmesi olarak da tanımlanabilir. Endositoz, egzositoz olaylarını hatırlayacaksanız zar hareketleri, partiküllerin içeri alınması veya dışarı atılması yine aktin filamanlarıyla alakalı. Hücre zarının hareketi ikiye bölünmesi sitokinez olarak hatırlayacak olursak hücre bölünmesi sırasında da bu aktin filamanlar aktif olarak görev almaktadır. Yapıya biraz bakalım. Demiştik tesbih tanesi gibi yuvarlak, tek başına bulunan proteinlerdi. Bunlara, bu monomerlere globüler, yuvarlak, G aktin protein veriyoruz. Bu tanelerin her biri birbiriyle bağlanabiliyordu. Polimerize olabiliyordu. Tesbih tanesi gibi uç uca dizilebiliyordu. Bu uç uca dizilmeler filament, iplik şeklinde aktini meydana getiriyorlar. Buna da F aktin, filamentöz aktin diyoruz. İşte burada tek tek yuvarlak olarak bulunanlara G aktin, bir araya gelmiş, polimerize olmuş ve ipliksi bir görünüm arz eden yapıya da F aktin, filamentöz aktin ismini veriyor. Şekil üzerinden bakacak olursak kutuplaşma gösteriyor. Artı kutup, eksi kutup. Bir yerde polarite varsa buraya dikkat etmek lazım. Bu polimerleşme tersinirdir, çift taraflıdır, geri dönüşebilir. Yani lazım olduğunda organize oluyorsunuz, polimerize oluyorsunuz, işiniz bittiğinde yeniden dağılıp eski halinize gelebiliyorsunuz. Polariteden bahsettik, bir artı uçtan bir eksi uçtan bahsettik. Bu yapılanma ve miyozin hareketiyle alakalı bunlarla önemli. Artı uç hızlı büyüyen monomerler buradan ekleniyor. Buradan hızlı ekleniyor artı uçtan. on kat hızlı ekleniyor. Nereye göre on kat? Diğer eksi uca göre. Eksi uçla artı ucu kıyasladığınızda ikisi de büyüyor. Ama bir tanesi on kat daha hızlı eklenirken, büyürken, uzarken bir tanesi daha yavaş büyüyor. İşte bu yavaş büyümeyi de biz dağılma olarak algılayabiliyoruz. Sonuçta iki uç arasında bir fark var mı? Bir fark var. Bu fark hem yapılanmayı etkiliyor bu anlamda, büyüme ve uzama yapılanmasını, hem de neyi etkiliyor demiştik? Miyozin hareketini etkiliyor demiştik. Aktin filamanını oluşturduk. Bir şekilde aktin ipliğiniz var. Elinizde bir sürü ince iplikler var. Bu iplikleri nasıl organize edeceksiniz? Nasıl bir araya getireceksiniz? İşte bunun için kullandığınız proteinlere de yardımcı proteinler. Aktin bağlayan proteinler ifadesini kullanıyoruz. Burada tabloda bir grup proteinler vermiş. Biz bunlardan bazılarına bakalım ve bizim için önemli olanları söyleyelim. Tabloda kırmızı olarak işaretlenen proteinler bizim için önemli ve mavi olarak renklendirilen görevler bizim için önemli. Yani filamanın oluşması ve başlamasıyla ilişkili olan protein hangisidir? Tropomodulinin aktin filaman yapısındaki görevi nedir?
Veya filamanların çapraz bağlanmasında hangi proteinler görevlidir gibi sizden bu tür soruların cevabını isteyebiliriz. Tropomiyozin, nebulin filament yapıların stabil hale gelmesiyle görevlidir. Alfa aktinin filamin ve fibrin filamanların çapraz bağlanmasıyla görevli olabilir. Distrofin ve spektrin aktin filamanların diğer proteinlere bağlanmasında görevlidir. Bunları anlatacağız ve bunlar bizim için önemli. Bunları öğrenmenizi bekliyoruz. Şimdi filamanlarınız var, ipliksi yapılarınız var. Siz bunları nasıl bir araya getireceksiniz? Nasıl bir yapı oluşturacaksınız? Organizma bunu iki şekilde değerlendirmiş. Bir paralel demetler şeklinde kullanmış. Buna demet yapıları demiş, aktin demetleri demiş. Bir de karmaşık ağ meydana getirmiş, aktin ağı demiş. İki tip de kullanmış. Demetler halindeki aktin filamanları sıkıca birbirine paketlenmiş paralel diziler oluştururlar. Ağ şeklinde karmaşık bir yapı oluşturan ağlardaki aktin filamanları da üç boyutlu bir ağ şeklinde yarı katı bir jel özelliği gösterebilirler. Bunu sağlayan ana faktör aktin bağlayıcı protein. Şunu kastediyoruz. Filamanlarda hangi proteini kullanırsanız ona göre bir farklılık arz ediyor. Bu nedenle bunları renklendirdik ve bizim için önemlidir. Hemen bakıyorum. Paralel demetlerim var. Hangi proteinleri kullanmışım? Aktin bağlayıcı protein olarak fibrini veya alfa aktini. E, A şeklinde yapmak istiyorsam filamin aktin bağlayan proteinini kullanmam gerekiyor. Yani her bir proteinin farklı bir görevi, farklı bir yapısı ve fonksiyonu var. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Demetler halinde oluşturuyorsunuz siz ya, bu demetler iki şekilde olabiliyor. Paralel demetler şeklinde her bir ipliğin arası on dört nanometre boş kalacak şekilde olabildiği gibi her bir ipliğin arası kırk nanometre boşluk kalacak şekilde iki tip düzenleme yapabiliyorsunuz. Önce birincisine bakalım. Demetler halinde siz bu aktin filamanlarını organize ediyorsunuz. Yapısı ve fonksiyonu değişiyor. Neye bağlı olarak? Kullandığınız aktin bağlayıcı, demetleyici proteinine bağlı olarak. Bunlardan bir tanesi fibrindi. Fibrini kullanırsanız on dört nanometrelik demetler birbirine yakın, sıkıca paralel şekilde düzenlenmiş demetleri meydana getiriyorsunuz. Mikrovilluslar da bunları destek olarak kullanıyor. E peki alfa aktinin kullanırsanız aradaki mesafe artıyor. kırk nanometrelik bir yapı meydana geliyor. Bunlar kasılabilen demetler meydana getiriyorlar. Bu da demetler halindeki aktin filamanlarının ikinci tipi olarak karşımıza geliyor. A şeklinde de bunları oluşturabilirsiniz. Eğer kullanacağınız aktin bağlayıcı, demetleyici protein filamin ise bunlar üç boyutlu gevşek bir ağ meydana getiriyorlar. Nerede? Hücre yüzeyinin hemen altında, hücre zarına destek olsun diye, hücre zarının temelini oluştursun diye, Hücrenin şeklini, hücrenin hareketini sınırlasın, kontrol etsin, düzenlesin diye hücre zarının altında bir ağ yapısı, bir iskelet sistemi, hücre iskeleti oluşturabiliyorlar. Bu hücre iskeletine biz hücre korteksi adı veriyoruz ve burada birçok eleman var. Bu elemanlara bir bakalım. Birincisi aktinlerden meydana gelen ipliksi yapılar. Aktin iskelet. A şeklindeki aktin iskelet. Bu aktin ağın bağlanması lazım. Şu aktin ağının bağlanması lazım. Çapalanması lazım. İşte çapalayıcı proteinlerimiz var. Spektrin, aktini bağlayan protein olarak. Bunlar kalponin ailesinin birer üyesi. Alfa aktinin, fibrin ve distrofin de dahil olmak üzere hepsi bu ailenin üyesi olarak aktine bağlanıyorlar. Bir ucu aktine bağlandı. Bir ucu da başka bir yere bağlanıyor. Mesela fosfolipite bağlanıyor, ankrine bağlanıyor. Ankrin, spektrin ve bant üçe bağlanan başka bir transmembran protein. Bant üç ve glikoforin hücre zarında bulunan proteinler. İşte bu yapıların hepsi birden hücre iskeletini, hücre korteksini meydana getiriyorlar. Şu şekli anlatmaya çalışmışız. Zar, fosfolipid yapısı, zarın integral ve transmembran proteinleri, zarın altında bulunan bağlayıcı proteinler ve iskelet sistemi, aktin filament sistemi hepsi birden hücre korteksi olarak tanımlayabiliyoruz. Bu hücre korteksi sadece zar destekliği açısından, hücrenin şekli açısından önemli değil, kasılma mekanizması açısından önemli. Eğer aktin filamanlara siz distrofin proteiniyle bağlanırsanız bu sefer kasılmayla ilişkili bileşenler ortaya çıkıyor. Hücre içindeki iskeleti hücre dışındaki ipliksi yapılar ile, şu ana kadar size hücre dışından bahsetmedik ama hücre dışında da benzer şekilde iskelet yapılanmaları var. Bunlara bağlamanız lazım. Aradaki bağlayıcı protein hangisi? Distrofin, transmembran bir protein. Hücre dışı matrix ile, hücre dışı matrix burası, hücre içi iskeleti, aktin filament iskelet yapıları burası. Bunları birbirine bağlayan yardımcı proteinler. Kasılma mekanizmasını düzenliyor, hücre kararlılığını sağlıyor. Peki arada bu olmasa veya bunlar birbirine doğru bağlanmasa, doğru yapışmasa hastalıklar meydana geliyor. Demiştik, vücutta bir şey var ve doğru çalışıyorsa problem yok. Ama yoksa veya görevini doğru yapmıyorsa işte bunlardan bir tanesi, hani kalıtsal hastalıklar diyoruz ya, X'e bağlı bir mutasyon meydana geldiğinde bir şekilde siz distrofin proteinini üretemediğiniz zaman şu proteini yapamıyorsunuz, bütün hepsi. Yaptığınız ne? Hücre içindeki iskelette hücre dışındaki iplikleri birbirine bağlamak. Normalde önemsiz gibi gözüküyor. Bir tane proteini yapamıyorsanız, yoksa farklı bir hastalık meydana geliyor. Duchenne sendromunu görüyorsunuz ve yirmili yaşlarda ölümle sonuçlanıyor bu kas atrofisi veya hatalı katlanmışsa, görevini yapamıyorsa, iplikleri hücre içi iskeletiyle hücre dışı iskeletini birbirine bağlayamıyorsa Becker sendromu dediğimiz kasılma bozuklukları görülüyor. Peki Sadece bunlar mı? Hayır. Siz bu aktin demetlerini farklı yerlerde de kullanıyorsunuz. Hücreleri birbirine bağlarken de bu işlemi yapabilirsiniz. Bir hücreyi başka bir hücreye bağlarken aktin ipliklerini kullanıyorsunuz ve bunun da adına stres lifleri diyorsunuz. Paralel demetler iki tipti. Birinde on dört nanometrelik bir alan vardı, birinde kırk nanometrelik bir alan vardı. Birinde alfa aktinin kullanıyordunuz. İşte alfa aktinin kullandığınız kırk nanometre genişliğindeki kasılabilen paralel demetler stres lifleri olarak tanımlanıyor. Bunlar hücre içinde bulunur. Hücre için tutunma bölgeleri oluşturur, destek ve gerginlik sağlar. Büyük aktin filament demetleridir, kasılabilir. İntegrinlerle temas ederler. Ne yapıyorlar? Hücre içerisinde siz bir dayanak noktası yapıyorsunuz, integrinlere bağlıyorsunuz ve hücre dışarısındaki iskelet yapılarına, fibronektine bunları bağlayarak hücrenin şeklinin korunmasını sağlıyorsunuz. Hücrenin olduğu yerde durmasını sağlıyorsunuz. Stres lifleriyle alakalı söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Burada söylediklerimizi tekrar ediyoruz. Yeniden inceleyebilirsiniz. Veya şu şekil üzerinden bahsedecek olursak paralel düzenlenmiş aktin demetleri vardı. Burada alfa aktinini siz kullanıyordunuz. Aktin demetleri kırk nanometre genişliğinde alfa aktininler, bunlar stres lifleri hücrenin içinde. Siz bunu hücre dışındaki bir şeye bağlamanız lazım. Arada bağlayacağınız, kullanacağınız ana protein integrin hücre zarında bulunuyor. Ve bunu hücre dışında ekstraselüler matrikste başka bir yere bağlamanız lazım ki hücre kopup gitmesin, görevini doğru meydana getirebilsin, kasılma sırasında herhangi bir aksilik olmasın, hücre dayanıklı olarak görevini yapabilsin. Sadece bu görevlerimiz yok. Veziküler taşınmada görevli, endositoz ve egzositozda, zar hareketinde, alfa aktin veya mikrofilamanlar. Hücre göçünde, amipsi harekette görev arz ediyorlar. Sitoplazmanın bölünmesi sırasında veya hücrelerin birbirine bağlanması sırasında yine aktin filamanları kullanılıyor, görev yapıyorlar. Şimdi üç temel proteinimiz var demiştik. Hücre iskeletini meydana getirenler. Bunlardan bir tanesi aktin proteiniydi ve aktin filamanlarını meydana getiriyor. İkincisi ara filamanlar. Üçüncüsü mikrotübüller olarak karşımıza gelecek. Bir bakalım ara filamanlar nedir? Ara filamanlar şurada gördüğünüz kırmızı renk ile görülen vimentin dediğimiz bir protein. İpliksi protein. Artık yeşilleri tanıyoruz, aktin filamanları. Aktin filamanları hücre zarının hemen altında zara desteklik sağlayan ipliksi yapılardı. Aktin proteini ağırlıklıydı. Hücrenin içerisinde de iskelet sistemi var ve bunlara ara filamanlar deniyor. Vimentin bunlardan bir tanesi.
Farklı proteinlerden oluşuyor. Aktinden değil. Bu bir. En sağlam özelliğe sahip olanlardı, en dayanıklı olanlardı. Bu iki. sekiz nanometre çapına sahip ara özellikli olan ipliksi yapılardı. Bu üç. Ara filamanlarla alakalı bazı özelliklere bakalım. Birden fazla protein var. Tek bir aktin veya tek bir tübülin proteini yok. Birden fazla proteinin bir araya gelmesiyle halat şeklinde bir yapı oluşturmasıyla karşımıza çıkıyor. Her dokuda farklı. Epitel, kas ve sinir dokuda kendine özgü ara filamanları var. Bu anlamda yetmişten fazla ara filaman tanımlanmış. Yani siz bir ara filamana bakıyorsunuz, bunun hangi dokuya ait olduğunu söyleyebilirsiniz. Bunlar hücre hareketine katılmıyor. Hücreye desteklik, mekanik güç sağlıyorlar. Daha çok yapısal proteinler. O anlamda en sağlam hücre iskeleti diyoruz. E, hücre türünün belirlenmesi bizim için önemli mi? Önemli. Bir tümör ortaya çıktı. Bu tümörün nereden geliştiğini anlamak için ara filamanları kullanabiliyorsunuz. Eğer ara filamanı tanımladınız ve bunun epitel kökenli olduğunu görüyorsanız diyorsunuz ki elimizde bir tümör var. Bu tümör epitel hücreleri kökenli, epitel kökenli bir tümör ifadesini kullanabiliriz. Yani bir tümörün nereden geliştiğini, sebebinin ne olduğunu, hangi dokudan kaynaklandığını ara filamanların tespitiyle ortaya koyabiliriz. Ara filamanların bir özelliği de çekirdekten hücre zarına kadar bir ağ yapısı oluşturuyor. Yani aslında çekirdeğin yerini sabitliyor. Siz çekirdeği hücrenin hangi bölgesinde lokalize etmek istiyorsanız oraya çapalıyorsunuz, oraya sabitliyorsunuz. Ara filamanların bir görevi çekirdekten hücre zarına kadar uzanıyor. E tabi sadece böyle bir bağlantı söz konusu değil. Aktin filamanlarına da bağlanabilirsiniz, mikrotübüllere de bağlanabilirsiniz, diğer organellere de bağlanabilirsiniz veya gelecek ders anlatacağımız, gelecek hafta anlatacağımız hücrelerin birbirine yapışmasını sağlayan sistemler var. Hücre bağlantı kompleksleri. Buralara da ara filamanlarla destek verebilirsiniz. Bu anlamda beş tip ara filaman tanımlanmıştır. Bizim için önemli olan. yetmiş tane protein var demiştik ama biz bunların hepsini gruplamıyoruz. beş gruba ayırmışız. Bir, epitel kökenli olanlar. Bir ve ikinci ara filamanlar keratin sentezliyor. Yani epitelde sentezlenen keratin bir ara filaman. Bu keratin proteini asitik olarak tanımlanıyorsa asitik keratinler bir, nötral ve bazik keratinler tip iki ara filamanlar olarak tanımlanıyor. Ama her halükarda siz keratinleri tanımlayarak epitel hücrelerinde bulunduğunu biliyorsunuz. Tip üç ara filamanlar var. Vimentin bunlardan bir tanesi. Fibroblastlar, düz kas ve lökosit hücrelerinde sentezleniyor. Baktınız hücrenin içinde vimentin var. Diyorsunuz ki mezenşim kökenli olabilir. Yani bu düz kas hücresi veya fibroblast olabilir. Bakıyorsunuz tip dört ara filaman var. Nörofilaman deniyor buna. O zaman da şu yorumu yapıyorsunuz. Ya muhtemelen ben nöronlarla ilgili çalışıyorum.
Elimde bir nöron var. O nedenle nörofilaman tespit edildi. Nükleer laminler tüm hücrelerde incelediğimiz karşımıza çıkan bir ara filaman tipi nerede bulunuyor? Çekirdekte. Şimdi hücre zarı vardı. Hücre zarının altında bir iskelet ağ sistemi kurdunuz. Aktinden bir aktin filamanlardan bir ağ sistemi kurdunuz hücreye dayanıklılık versin diye. İndiniz aşağı kadar ara filamanlarla çekirdeğe kadar ve çekirdekte de bir ağ sistemi olması gerekmez mi? Çekirdek çift zarlı bir organel olarak tanımladık ve dedik ki çekirdeğin içinde de çekirdek zarının altında da böyle sağlam ve dayanıklılık arz eden bir ağ sistemi vardır. Bunlar da ara filamandır. Tip beş ara filamanlar bu anlamda tanımlanır. Nükleer laminlerdir diyoruz. Bunların haricinde ekstra söyleyeceğim ne olabilir? Diyoruz ki mesela tip bir ve tip iki ara filamanlar, keratin filamanlar için farklı kimyasal ve immünolojik özellikler gösteriyorlar. Örneğin şunu hepimiz biliyoruzdur. Herkesin tırnak ve kıl sertliği, büyüme hızı birbirinden farklı. Tırnaklarda, tüylerde, kıllarda birbirinden farklı sertlikte keratinler, kimyasal ve immünolojik özelliğe sahip keratinler üretiliyor. Bunlar epitel hücreleri kaynaklı tip bir ve tip iki ara filamanlar. Normal şartlar altında derinin korunmasında, su ve ısı kaybının korunmasında görevliler. Buralarda fonksiyon görüyorlar. Hemen şurada yeşil immünofloresan boyamayla keratin ara filamanlarını görebilirsiniz. Hücrenin her tarafına dağılmış olarak. Tip üç neydi? Tip üç ara filamanlar. Vimentin bunlardan bir tanesi demiştik. Mezenşim hücre kökenli vimentin, lökosit, fibroblast ve düz kas hücrelerinde tanımladığımız bir ara filamandı. Desmin var, sadece kas hücrelerinde tanımlanan, kasları Z disklerine bağlayan. G F A P var, glial fibriler asitik protein, sinir hücrelerinde ve sinir dokuda, glia hücrelerinde karşımıza çıkan bir ara protein. Periferin var, periferik sistemdeki nöronlarda üretilen bir tip üç ara filaman. Bu ipliksi yapılar, vimentin ipliksi yapıdır, desmin ipliksi yapıdır. Bunların hepsi tip üç ara filaman olarak görev yapar ve görevleri birbirinden farklılık arz edebiliyor. Mesela desmin kasılabilen parçaları Z disklerine bağlıyor olarak tanımladık. Biraz önce gördüğümüz şekil kırmızı olarak immünfloresan olarak işaretlenen nükleusa da sabitlenen bir vimentin vardı. Vimentin için böyle bir özellik arz etmiştik. Tip dört ara filamanlar var. Nöronlar sentezlenen, üretilen nörofilamanlar. Ayrıca alfa interneksin, nestin gibi yine merkezi sinir sistemi ve nöronlarla ilişkili olan diğer tip dört ara filamanlar karşımıza çıkabiliyor. Farklı olarak burada şu var. Sinemin veya sinkolin diye iki tane protein var. Kas hücrelerinde üretilen ama tip dört Nörofilaman olarak tanımlanan proteinler arasında. Tip beşten bahsettik. Çekirdek zarının hemen altında bulunan nükleer laminler tüm hücrelerin çekirdeklerinde, tüm hücrelerin çekirdeklerinde çekirdeğe desteklik sağlayan, çekirdek zarını koruyan, koruyucu bir ağ yapısı oluşturabilirler. Burada kullanılan ipliksi yapı tip beş ara filamanlar diyoruz. Şimdi hücre iskeletiyle alakalı aktin ve ara filamanlardan bahsettik. Mikrotübüller vardı. Burada kısa bir ara verelim. Gelecek ders mikrotübüllerinden devam edelim.